Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Arkadaş, arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir büyütelim. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi şu kısım, şu kısım hu yani hüve, bir metnin nereden çıktığına dair bilgiyi ekseriyetle antetli kağıtlarda sağda sülüs hatla yazılmış yazıdan çıkartabiliyoruz. Evet, burada Osmanlı Orduyu Hümayunu. Evet, Osmanlı Orduyu Hümayunu. Şimdiki Genelkurmay Başkanlığı diyebiliriz. Alta Başkumandanlığı Vekaleti. Başkumandanlığı Vekaleti. Başkumandanlığı Vekaleti. Şu kısım, evet, şube iki, numro, numro, numara diye de okuyabiliriz. dokuz bin sekiz yüz. Osmanlı Ordu Hümayun'undan bu belge nereye yazılmış? Maarif Nezareti Celilesine. Maarif Nezareti Celilesine, yani günümüzün Milli Eğitim Bakanlığı'na yazılmış yazı. Evet, aşağı geçiyoruz. Metnimizin olduğu kısım. Devletlü, devletlü, efendim hazretleri, devletlü, efendim hazretleri. Ahiren beşinci Ordu fotoğrafçısı. Ahiren beşinci Ordu fotoğrafçısı olarak Çanakkale'ye, Çanakkale'ye izam olunan Necati Efendi'nin ordu fotoğrafçısı, yani savaş muhabiri diyeceğimiz Necati, Necati Efendi'nin temadi istihdamına, temadi istihdamına yani hizmetinin devamına ve bu vecihle ve bu vecihle menazırı mühimme-i askeriyeden mada, menazırı mühimme-i askeriyeden mada, yani askeriyede olan mühim resimleri, fotoğrafları çekmekten başka mada, ordu zabitanının da, ordu zabitanının da, zabit subay demek, zabitan subaylar, yani ordudaki subayların da fotoğraflarını almak, fotoğraflarını almak ve icabında ve icabında beşinci Ordudan gayrı mevaki askeriyede, beşinci ordudan başka diğer askeri mevkilerde, mevaki askeriyede de kendisine fotoğraf aldırmak için, fotoğraf aldırmak için hitamı harbe, hitamı harbe kadar ordu nezdinde, ordu nezdinde kalmasına lüzum ve ihtiyaç görülmüş. Ordu nezdinde kalmasına lüzum ve ihtiyaç görülmüş olmala, yani olmakla nezareti celileri, celilelerince, nezareti celilelerince muhassas maaşının, evet muhassas yani hususi maaşının kat edilmeyerek, o hususi maaşının da kesilmeyerek kema fissabık, kema fissabık, daha önceden de olduğu gibi itasına devam edilmesine, evet itasına verilmesine devam edilmesine emir ve müsaade buyurulmasını, emir ve müsaade buyurulmasını rica eylerim, rica eylerim. Ol bapta, şu kısım çok ilginç bir şekilde yazılmış. Ol bapta emru ferman Hazreti men lehül emrindir. Ol bapta emru ferman Hazreti men lehül emrindir. Evet, tarih kısmı fi, şu kısım şurası fi dokuz kanuni evvel sene, küçük bir çizgi var tarihin altında. Şu kısım sene oluyor. Sene üç yüz otuz bir, yani bin dokuz yüz on beşe bu miladi olarak tekabül eden bir tarih. İmza kısmı Başkumandan Vekili namına, Başkumandan Vekili namına, Başkumandan Vekili namına müsteşar, müsteşar. Şu kısım imza kısmı, Müsteşar Efendi'nin imzası var. Şurada bir elif var. Bu elif ilgili kişinin iki isimden, isminin iki isimli olduğunu ve ilk harfinin elifle başladığını, bu İbrahim ya da İsmail olabilir. İkinci ismi de şurada karışık bir şekilde yazılmış. Tabi ilgili kişiyi şu an okuyamadım, bilemiyorum. Belki İsmail Hakkı olabilir. Yine oralarda görev yapan biri. Evet, aşağıda bir tarih daha var. Onu da okuyalım ve bitirelim. Şurası kalemi mahsusa, kalemi mahsusa. Şurada bir slash var. Evet. Bu slash fi demek. Evet, fi on üç Kanuni evvel sene e, sene üç yüz otuz bir. Evet, on üç Kanuni evvel sene otuz bir. Demin yukarıda dokuz Kanuni evvel diyordu. Yani aşağı yukarı dört gün sonra bu mektup başka bir yere gidilmiş ve oraya not düşülmüş. Kalemi mahsusa bölümüne gitmiş ve orada not düşülmüş. Efendim, bu yazımız da bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir metinde görüşmek ümidiyle. Tabi bu arada YouTube Zafer Şık kanalımızda bu ve benzeri videoları bulabilirsiniz. Oraları, orayı ziyaret edin. Bununla beraber videolarımıza yorumlarınızı, eleştirilerinizi de bekliyoruz. Teşekkür ederim.